Doğruyla yanlışı mutlaka ayırmanız lazım. Sistem içerisinde doğru ve yanlışı ayırmazsanız sistemde de doğrular da artık yanlışa doğru meyletmeye başlıyor. O yüzden gerek tağşiş olsun, gerek kalitesiz ve sağlıksız gıdaların üretimi olsun, bu konuda sıfır toleransımız var. Bugün de yine ifşalarımız var. Bugün de kaç firmamız var? 69 firmaya ait 136 parti ürünle ilgili bir ifşamız var. Şu anda şu dakikalarda web sayfalarımızda sizle konuşurken yayınlanıyor. İlk kamuoyu duyurusunun yapıldığı 2012 yılından bu yana 1551 firmaya ait 3500 parti ürünü tüketicilerin bilgisine sunduk. Bunun anlamı ne? Aslında vatandaşımız bu ifşaları tam anlamıyla takip ederse hangi firmaların ürünleriyle ilgili problem olduğunu görür. Şimdi burada firmalardan da şöyle bir itiraz geliyor genelde. Efendim biz kasıtlı yapmadık. Bir kusur var bu işte. Kusurdan dolayı ama yani hani bir tanesi kusur oldu diyelim. İkincisi, üçüncüsü, beşincisi olmaması gerekiyor. Yani bu işte müptezel hale gelmemiş olmak mutlaka gerekiyor. Biz aslında bu firmaların da üzerine gidiyoruz. İnşallah yeni yasa tasarısıyla beraber bugün cezalar ödenip üretime devam edilebiliyor ama yarın işte üretimi durdurma noktasında ve cezaların da çok çok yükseltilmesi noktasında da yasamız elimizde olduğu zaman biz bu konuda bugün ne kadar agresifsek inanın çok daha hızlı bir şekilde aksiyon alıyor olacağız. Ben bu tarafta da alanı düzeltebileceğimize inanıyorum. Şundan örnek vereyim. Balıkçılık sektöründe kaçak avcılık vardı. Yasayı değiştirdik. Kaçak avcılık kalmadı, bitti. Çünkü cezayı ödüyordu, adam ertesi gün devam ediyordu kaçak avcılığa. Ama şimdi cezayı ödemek kalmadı. Eğer ben kaçak avcılıkta yakalıyorsam gidiyorum teknesine el koyuyorum devlet olarak.